Herkese selamlar sevgili dostlar. on dokuz Ekim Cumartesi İddaa Tahminleri videomuzla Winners T V'de beraberiz. Cumartesi gününe yedi maç seçtim. Ee, bu karşılaşmalardaki ideal tahminlerimi sizlere aktaracağım. Bir tane de tekli bahis önerimiz olacak. Cuma videosuyla beraber başlamıştık. Her videoda tekli bahis önereceğiz. Bir tane ufak oranlarla e, rolling yapmak isteyen dostlarımız ufak mislilerle bu tekli bahislerimizden rolling deneyebilirler. Yine yorum yapan dostlarımız arasından bir kişiyi çekilişle seçip yedi günlük WhatsApp üyelik vereceğiz. O yüzden yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Cuma günü videosunun sonuçlarını da pazar videosunda sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Videoya beğeni bırakıp mutlaka yorum yaparsanız da sevinirim. Güzel bir video olsun. yedi sevdiğim bir sayıdır. Özellikle yedi maçta bıraktım. İnşallah yedide de yapıp bu cumartesine sizlere güzel bir şeyler kazandırmaya çalışacağız. İstiyorsanız tahminlerimize de yavaş yavaş giriş yapalım. Giriş kısmını bu videoda biraz kısa tutalım. Şimdi erken seanstan bir tane karşılaşma seçtim. TOTTENHAM - WEST HAM karşılaşması. Burada aslında biraz Tottenham tarafındayım. Bu karşılaşmayı o yüzden aldım. Ee, Brighton karşısında iki sıfırdan üç ikiye maç vermişti biliyorsunuz Tottenham ama e, bu sezon özellikle Tottenham'ın iç sahadaki e, ilk yarı başlangıçlarının ben değerli olabileceğini düşünüyorum. Hem Everton hem de Brentford karşısında bunu gösterdiler. İlk yarı baskılı bir Tottenham vardı. West Ham son maç Ipswich'i dört bir ile geçse de şu ana kadar öyle çok yüksek bir form grafiği görünmüyor West Ham'da. Burada Tottenham'ın yine ilk yarıdan ben iyi başlamasını bekliyorum ve West Ham'a karşı skor üretmesini bekliyorum. İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk üstü dedim. İdeal tercih olarak bir otuz altı iddaa oranımız var sevgili dostlar. Ama günün erken seans maçıdır. Biraz daha risk almak isteyenler, yüksek oranın peşine gitmek isteyenler burada isterlerse ilk yarıdan ikinci bir golünde riskini alıp ilk yarı bir buçuk gol üstüne diyebilirler. Belki Tottenham başlangıçta çok iyi başlayıp ilk golü erken bulursa ikinci gole de gitme ihtimali olabilir. Ya da oyun genelinde aslında üç birlik bir skor geçiyor içimden. Tottenham'ı geçen sezon özellikle iç sahada çok fazla iki bir ve üç bir skorlar deniyordum. Ve başarılı olduğum günlerde olmuştu. Yine burada da bir üç bir skor çok içime doğuyor. Yani çok hissediyorum üç bir skoru. O yüzden üç bir skor isteyen deneyebilir tabii. O bomba sistem kuponunu atabilir ama T G S dört beş gol oranı bana çok tatlı geldi. iki altmış sekiz. Yani üç bir de kalırsa maç T G S dört beş gol oluyor zaten. iki altmış sekizden hani erken seanstan böyle yüksek oran kovalamak isteyenler isterlerse şanslarını deneyebilirler. Bundesliga'da Bayer Leverkusen Frankfurt. Bayer Leverkusen bu sezon kalesini golü kapatamıyor. altı maçın altısı da K G var oldu. Son maçta Holstein Kiel karşısında iki sıfırdan iki ikiye yakalandılar ki ben o maçı izledim ya. beş sıfır altı sıfır olacak maç nasıl iki ikiye geldi? Gerçekten enteresandı. Leverkusen uyudu biraz o maçta ama şöyle bir enteresan datası var Leverkusen'in bu sezon. altı maçın altısında da ilk yarıda en az iki gol oldu. Yani maç başlangıçları Leverkusen'in güzel. Frankfurt da şu an Bundesliga'nın belki de en formda takımlarından bir tanesi.
Arka arkaya dört galibiyetin ardından Bayern Münih karşısında üç üç berabere kaldılar. Özellikle Marmoush çok formda burada. Bu karşılaşmada da ben Frankfurt'un çok kapanmaz, geri çekilmezse Leverkusen hücum oyununa ayak uydurabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden biraz da oran riski aldım burada. Bence bu maç biraz riske girmeye değer diye düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk üst diyeceğim. Yani bir tane Leverkusen golü bekliyorum. İlk yarıda Frankfurt'ta bir karşılık verebilir ya da Leverkusen iki yedi gidebilir diye düşünüyorum. İddaa bir seksen yedi oran vermiş. Tatlı bir oran sevgili dostlar. Yine oyun genelinde üç bir skora da gidebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma, isteyenler skor tahmini olarak bunu da değerlendirebilir. Hoffenheim Bochum Bundesliga'da gollü geçmesini beklediğim karşılaşmalardan birisi. Aslında Hoffenheim milli araya gitmeden önce son maç beni çok güzel yakmıştı Stuttgart maçında. Sezon başından beri takip ettiğim, bahis aldığım bir takım. İlk beş maçı muazzamdı. Son maç Stuttgart'a karşı biraz tabiri caizse yattılar. Bir bire bağladılar maçı. Ne üst oldu ne iki bir buçuk üst olmuştu ama o maç biraz garip bir maçtı açıkçası. Maçı da seyrettim. Ben çok içime sinen e, doğal oyunun doğal akışında olan şeyler yoktu o maçta. Dolayısıyla ben onu ölçü almıyorum. Diğer beş maçına baktığımızda Hoffenheim'ın zaten gol verileri yüksek, atıp yiyen bir takım. Bochum da yine son dört maç itibariyle maçları çok gollü geçiyor. dört ikilik Dortmund ve üç birlik Wolfsburg maçları bu maça bence ışık tutuyor. Gollü bir karşılaşma olur uzun lafın kısası. iki buçuk üstü ideal, oranı düşük. bir otuz bir İddaa oranı var. İsteyenler üç buçuk gol üstünü ya da riske girerek T G S dört beş golü de tercih edebilirler. Mesela T G S dört beş golün oranını not almışım iki yetmiş beş. Bu da çok hoşuma giden bir oran. üç buçuk üstü bir seksen bir doksan bandındayken eğer ki dört beş gol aralığına sıkışırsa maç çok güzel bir oran veriyor. Riske girmek isteyenler bu şekilde de deneyebilir. Devam ediyoruz. Premier Lig'de de Manchester Brentford karşılaşmasındayız. Burada da korner tercihim olacak sevgili dostlar. Özellikle Manchester geçen sezon e, korner tablosunun ilk üç sırasındaydı Premier Lig'de ama bu sezon o kadar iyi başlayamadılar. Geriye kalan yedi maçın sadece ikisinde korner bahisleri kazandırdı ve e, diğer bahisler kazandırmadı ama şöyle bir Manchester'a baktığımızda da yani son üç maç gol atamayan bir Manchester var. Şimdi bu Manchester'ın oyununu güvenip bu maça üst K G ya da Manchester tarafına da gidemiyorum. Baktığınızda Brentford Manchester'a göre daha değerli toplu ve Wolverhampton'ı beş üç yenmiş. Onların maçları güzel kornerle geçiyor. Korner verileri daha yüksek Brentford'un. Biraz da Brentford'un korner verisine dayanarak ben bu karşılaşmada bir korner tercihine gittim. dokuz buçuk üstü açmamış İddaa. on buçuk üstü açmış. Dolayısıyla ben on buçuğa da gitmek istemediğimden ilk yarı dört buçuk korner üstü dedim. Burada bir otuz dokuz oran açmış İddaa. Bu benim hoşuma gitti. Manchester bu sefer bence Brentford'a karşılık verir diye düşünüyorum ki özellikle kendi evinde arka arkaya iki tane çok zor maç oynadı Manchester. Bu sefer biraz daha e, ideal bir rakiple karşılaşıyor. Dolayısıyla ilk yarıdan biraz atak yapar ve bir iki üç korner çıkartır diye düşünüyorum. Brentford'da karşılık verebilir. Tabii özellikle yapay zekada da bu haftanın korner tablosunun birinci sırasında çıkması bu karşılaşmanın beni Biraz daha cazip geldi bana, yani daha doğrusu onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bir otuz dokuzdan iki yarı dört buçuk üst korner diyeceğim. Tabii yapay zeka korner tahminleri de var. Şimdi sezonda çalıştırıyoruz bu sistemi. Ee, burada çıkan korner maçlarında WhatsApp gruba atıyoruz. WhatsApp gruptan da bu vesileyle kısaca bahsedeyim. Sonra tahminlerime de kaldığım yerden devam edeceğim sevgili dostlar. Ee, WhatsApp'ta e, özellikle bu cuma itibariyle paylaşımlarımız sık kazanacak. Milli arada biraz seyrek geçirdik ama yine Euroleague'den biraz ekmek çıkardık. Geçen hafta da Euroleague'den kazanmıştık. Bu hafta da Perşembe günü hem Euroleague ideal kuponumuz hem Euroleague oyuncu kuponumuz kazandı. Hafta sonuna on altı maçlık bir korner tablosu attık. Yüzdeleriyle yapay zekada çıkan maçları verdik. Günlük hem iddiaya hem Avrupa'ya ideal kupon çıkarıyoruz. Hafta sonu yüksek oran kuponumuz gibi alternatif çeşitli kuponlarımız oluyor ve canlı bahislerimiz olacak. Uzun süredir ara verdiğimiz canlı bahisleri de bu hafta sonu geri dinliyoruz sevgili dostlar. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz eğer iletişim hattımızdan WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Yine yorumlarda da WhatsApp linkimiz mevcut. Oradan da tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz katılırsınız aramıza ve WhatsApp'ta beraber şansımızı deneriz diyelim. Böyle kısa bir WhatsApp bilgilendirmesini de araya sıkıştırmış olalım. Sonrasında tekrar tahminlerimize de devam edelim. Newcastle Brighton maçı ile devam ediyoruz. Yine korner beklediğim karşılaşmalardan birisi. Özellikle Newcastle'ın iç sahada oynadığı hem Manchester City hem Tottenham hem de Southampton maçlarında korner baremleri aşılmıştı. Brighton'da yine korner verisi bu sezon oldukça yüksek. Bu maçta da iki taraf birbirine hücum eder diye düşünüyorum. Newcastle tarafında Alexander Isak yok. Hücumda bir sıkıntıları var. Yine Brighton'da da eksiklikler var. Hani K G vardı olabilecek bir karşılaşma. K G vardı düşünmüştüm. Onu da hani söylemiş olayım ama özellikle hücum hattındaki birkaç eksikten dolayı acaba e, biraz daha kornere kayar mı diye düşündüm ve K G varla korner arasında kalıp son kararımı dokuz buçuk üstü kornerde kıldım. Onu da belirtmiş olayım. bir kırk bir orandan dokuz buçuk korner üstünü önereceğim. Bu detayı paylaşma sebebim hani kornere gitmek istemiyorsunuz bu maçta. Karşılıklı gol varı da alternatif bir tercih olarak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Antalyaspor Galatasaray maçı, ya bu maçı da aldım çünkü maç sonucu iki ve bir buçuk üstüne İddaa bir kırk dört vermiş. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani baktığımızda Galatasaray'ın bu deplasmanda ben iki gol atacağını düşünüyorum. Ee, Antalya'dan da iki gol yemez diye tahmin ediyorum. Çünkü Antalya'ya baktığımızda şu ana kadar topladığı puanları ligin alt sıra takımlarına karşı topladığını görüyoruz. Hatay'ı ve Adana Demir'i yenmiş ki Hatay ile Adana Demir şu anda ligin herhalde sonlarında, evet son iki sırası. Hatay ile Adana Demir ligin son iki sırası kazandı iki maç Antalya'nın bu iki takıma karşı. Onun dışında baktığınızda Beşiktaş'a karşı oynamış dört yemiş. Başakşehir'den beş yemiş. Fener'e iki sıfır yenilmiş. Yani Galatasaray zaten son Alanya maçı haricinde genelinde hücum performansı bu sezon oldukça iyi. Osimhen de iyileşti. Barış Alper haricinde tam kadro çıkacaklar. Yani bu deplasmanda ben Galatasaray'ın iki gol atarak Antalya'yı mağlup etmesini bekliyorum. Maç sonucu iki ve bir buçuk gol üstünü birlikte aldığınızda bir kırk dört oran yapıyor sevgili dostlar. Son maçımız Bayern Münih Stuttgart karşılaşması. Burada da Bayern Münih bu sezon güzel gidiyordu ama son iki maç hem Leverkusen hem Frankfurt karşısında beraberliklerde döndü. Özellikle son maç Frankfurt maçı oldukça güzeldi ama o maçta çok daha etkiliydi Bayern Münih. Yani üç üç oyunun hakkı değil gibiydi. Stuttgart ise aslında sezona bir tık iyi girip sonrasında bir düşüş yaşadı. Ligde iki maçtır berabere kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde Prag beraberliği var. Son olarak Hoffenheim maçını, Hoffenheim maçını anlatırken de söylemiştim. İzledim o maçı. O maçta pek beğenmedim ben Stuttgart'ı. Bir düşüş burada gözlemleniyor deplasmanda da. Yani önemli, özellikle deplasmanlarda da şu anda kendisini ispat edecek bir sonuçlar alamamış. üç deplasmanı var. Frankfurt, Freiburg'u üç biri kaybetmiş. Wolfsburg'la iki iki berabere kalmış gördüğünüz gibi. Dolayısıyla Bayern Münih'in ben bu karşılaşmada son iki maçtaki puan kaybını telafi edeceğini düşünüyorum. Stuttgart'ın bir tık düşüşe geçtiğini, Allianz Arena'da Bayern Münih'in rakibine üstünlük kurmasını bekliyorum. E, maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstüne İddaa bir otuz altı oran vermiş. Bu karşılaşmayı tekli önereceğim için ben bu tercihe gittim. Normalde maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstünü de aslında önerebilirim size. bir elli dört gibi bir İddaa oranı vardı. Yine de tekli alacaklar olur diye burada biraz daha hani iki sıfırda maç kalabilir. O yüzden e, bu karşılaşmada böyle bir tercihe gittim sevgili arkadaşlar. Yine üç bir skora gidebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Stuttgart her şeye rağmen gol atabilir. Bayern Münih savunmada şu an kadar güven vermiyor. üç bir skora da gidebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Yani üç tane düşündüğüm üç bir skor var sevgili arkadaşlar. Videom içinde anlattım üç maçı. Bu karşılaşmaları isteyenler bu skorlara bir sistem iki üç, sistem bir iki üç gibi ufak bir misli isterlerse şanslarını deneyebilirler. Yine bu maçlara üç buçuk gol üstü ya da T G S dört beş gol gibi alternatif tercihlere de gidebilirler. Şahsen ben üç maçın T G S dört beş golüne baktım. on sekiz oran falan yapıyordu iddaada. Güzel yani, bir elli yüz lira denilir bence. Bu şekilde isterseniz alternatif değerlendirmelerde yapabilirsiniz. Ve gelelim rolling teklisine de az önce de bahsettim zaten Bayern Münih maçını vereceğimi söyledim. bir otuz altı oranı var. Biraz düşük bir oranı var ama tekli alacağınız için önceki günde işte bir kırk altı idi. Böyle bir kırk altı, bir otuz altı, bir kırk, bir otuz beş katlaya katlaya gidersiniz. yüz lirayla başlarsanız beş yüz lira yapmaya çalışırsanız kaybederseniz de yüz liranız gider en fazla. Hani bu tarz oranlarla denemeye devam edebilirsiniz. Yine bu video özel bu artı yüz beğeni gelirse eğer günün canlı bahisleri cumartesi günü ücretsiz Telegram grubuna paylaşacağız. Canlı bahisleri WhatsApp grupta geri dönüyoruz. Oradaki bazı canlıları da Telegram'a atmak istiyorum ama en azından bir yüz beğeniyi görelim şu videoda. Telegram grup linkine de videonun yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Videomuzun sonuna geldik. yedi maç anlattık. yedide yedi olsun diyelim. Şansımız bol olsun. Ee, videoya beğeni yapan ve yorum yaparak destek olan herkese tek tek teşekkür ederekten e, videoyu sonlandıralım. Pazar videosuyla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.